Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün videoda sadece sohbet muhabbet olacak arkadaşlar. Başka bir şey olmayacak. Sohbet muhabbet olacak. Evet arkadaşlar, bu sohbet muhabbeti niye açtım arkadaşlar? Hepinize söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, ilk sohbetimiz. Ben Zula Canlı'yı açıyorum arkadaşlar. En az 5 kişi yerine geliyor. Ama kimse odaya gelmiyor arkadaşlar. Ben o sırada odayı kuruyorum. Odaya kimse gelmiyor arkadaşlar. Bu nedeni bilmiyorum valla. O sırada ben odayı kuruyorum. 5 kişi yeni izliyor arkadaşlar. 6 kişi yeni izliyor. Kimse gelmiyor. Ama arkadaşlar odayı kuruyorum. Herkes odaya gelebilir arkadaşlar. Herkes odaya davetli. Odaya herkesi beklerim arkadaşlar. Yerimiz çok. Odaya herkesi beklerim. Arkadaşlar gelen gelsin arkadaşlar diyorum. Kimse gelmiyor. İkinci sohbet arkadaşlar. Videomuzu kimse beğeni düşmüyor arkadaşlar. Kimse beğenmiyor, abone olmuyor. Bu beğeni abone için niçin önemli arkadaşlar? Bizim en üst sıraya çıkma için önemli. Videomuz en üst sıraya çıkıyor arkadaşlar. Sizin sayenizde en üst sıraya çıkabiliyorum. Videoda emek var arkadaşlar. Emek vermeme rağmen beğenim düşük, abone düşük arkadaşlar. Sizin sayenizde söylüyorum arkadaşlar. Siz bana emek veriyorsunuz. Videomu izliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Siz benim videoma tıklıyorsunuz. Arkadaşlar emek veriyorum. Ama emek karşılığında biraz arkadaşlar alıyorum ama çok alamıyorum arkadaşlar. Çok alamıyorum. Arkadaşlar yeniden videoma like atıyorsunuz. Ama teşekkür ederim hepinize like attığın için. Arkadaşlar üçüncü sohbet arkadaşlar. Üçüncü sohbet en azından üçüncü sohbeti unuttum vallahi arkadaşlar. Üçüncü sohbet arkadaşlar en azından videomuz en üst sıra çıkmıyor. Arkadaşlar en üst sıra çıkma sebebi arkadaşlar like atmanız lazım arkadaşlar. Ben de sıralama alıyorum arkadaşlar. Sıralama alıyorum. En üst sıraya çıkıyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde. Siz benim canımsınız. Evet arkadaşlar. Dördüncü sohbet. Evet arkadaşlar. Sunucu oda tabi veriyorum arkadaşlar. Gelen gelsin. Odanın sunucusu odasını veriyorum. Şifre 55 arkadaşlar. Her gün şifre 55 olacak. 55 şifre. Odanın şifresi 55 arkadaşlar. Bu şifre 55 şifre. Hiç değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Odanın şifresi 55 olacak. Bir de arkadaşlar dördüncü sohbet. Evet arkadaşlar. Zula Kick yayını açtım arkadaşlar. Yeni bir yayın platformu deneniyorum arkadaşlar. Kick yayını bu. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Bak Kick yayını diyor. Yeni bir yayın platformu arkadaşlar. Yeni bir yayın platformu deniyoruz. Kick yayını açtım arkadaşlar. Bu Kick yayını ilk defa deniyorum. Burada bir sürü her şey yayınlar açacağız. Arkadaşlar yeni korku oyunları gelecek. Yeni oyunları gelecek arkadaşlar. Yeni Zula oyunları gelecek. Bu Kick yayını. Arkadaşlar. Bu yayını ilk defa deniyorum arkadaşlar. Bu yayını ilk defa deniyorum. Arkadaşlar video bu kadar arkadaşlar. Video beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sohbetimiz bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.